Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Mental Up oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Mental Up'a girdim. Diyorum ki arkadaşlar zeka oyunu oynayalım. Bir de sizin için Mental Up yapıyorum be. YouTube'un hiçbir kanalı Mental Up yapmadı. Bir tek ben yapıyorum. Arkadaşlar bölümümüze geçtim.
Anne kurbanın yolunu takip et.
Arkadaşlar anne kurbanın yolunu takip et diyor. Tamamdır. Ederiz. Kolay. Bebek kurbanın bezi var. Ya unuttum. Orada bebek kurbanın neden bezi var? Arkadaşlar şimdi şu pek fazla şey yapmadınız mı? Bu oyunu hiç sevmediniz mi? Bunun geriye dönmesi bence çok saçma çünkü yani geriye dönmesi çok saçma oluyor. Arkadaşlar en sevdiğim Mental Up oyunu yalnız bu. Arkadaşlar bu oyunun son bölümü. Rekor yapamadım. Ama neyse. Arkadaşlar bu arada ben sensiz bu bilgiyi okumuştum. Şimdi size söyleyeceğim.
Olimpiyat bayrağındaki halkalar 5 kıtayı, renkler ise tüm ülkeleri temsil etmektedir.
Bu sessiz olduğu için ben birazcık ses açacağım.
Olimpiyat bayrağındaki halkalar 5 kıtayı, renkler ise tüm ülkeleri temsil etmektedir.
Tamam, bunu öğrendik. Şu sesi de artık yine kısalım. Sonra diğer bölümümüze geçelim.
İşaret edilen kar tanelerini seçerek say.
Kar tanelerini sayacağız arkadaşlar. Siz de benimle beraber yapabilirsiniz. Hepsini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamam, 15 olduğunu anladık. Arkadaşlar siz de saydınız yorumlara 15 yazın. Büyük kartları sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, güzel mi bu? 3. Arkadaşlar bakın şu an en son aşağı giden büyüktü. 25 TL'miz kazandık. Yukarıda yazıyor 1. En küçüğünü bulacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam 7. Arkadaşlar bu arada ben saçımı boyattım. Videolarımı izlerseniz görebilirsiniz. Be. Bir Mental Up oynamadığımız kalmıştı. Onu da oynadık. Merak etmeyin, yakında Roblox serüvenimiz bitecek de 1, 2, 3, 4, 5. İnşallah 5'tir arkadaşlar. Çünkü tam bakamadım size anlatırken. Hepsi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 mu yani? Bu kadar kolay mıydı? 9. 50 puan kazandım. Çok kötü. En sevdiğim puan. Arkadaşlar bu son birinci bölüm. Bundan sonra da kapanışı diğer oyunu oynarken yapacağım. Sonra da kıyafetleri göstereceğim. Sonra da oyun bitecek.
Yukarıdaki taşın aynısını bul.
Yukarıdaki taşın aynısını bul falan filan, yoğurt, ayran. Buluruz abicim. Bulduk. Bu. Arkadaşlar bu arada bunda hızlı ve dikkatli olmak lazım. Hızlı ve dikkatli olmazsak seçilebiliriz. Ve bazı oyunlar süreli. Süresiz olanları yapmadan da olur.
Allah. Heyecanlık. Neyse en azından puan bayağı bir aldım. Hadi rekor kıracağım. Hadi 160'ı kırayım. Oo, rekor kırdım. Hatta rekoru geçtim şu an ya. Arkadaşlar 183 ile kazandım. Finalimiz bugün bitiyor.
Yönergeyle istenen şekilleri bul.
Tamam arkadaşım, yönergeyle istenen şekilleri buluruz. Senin için ben bulmaz mıyım ben Telapçı?
Üçgenleri bul.
Üçgenleri bul diyor. Buldum. Başka üçgen var mı ben? Ya ben görmüyorum.
Elipsleri bul.
Elipsleri bul. Elipsleri şu yuvarlak gibi olanları biliyoruz.
Üçgenleri bul.
Üçgenleri bul. Buyur abicim.
Çemberleri bul.
Çemberleri bul. Buyur abicim.
Daireleri bul.
Al daire sana.
Çemberleri bul.
Tamam, al sana çember.
Üçgenleri bul.
Al sana üçgenler.
Elipsleri bul.
Al sana elipsler. Arkadaşlar rekoru kıramadım. 160'ı geçemedim. Olimpiyat kısmını bitirdik arkadaşlar. Kıyafet madalyon geldi. Hemen takmalıyım arkadaşlar bunu. Tamam, bugünlük her şeyin bitti, anladık. Ne kadar iyiyim. Tamam, çok iyiyim. Anladık anladık. Geç geç geç. Ben o kıyafeti takmak istiyorum. Geçer misin? Şuradaki bilgiyi de dinleyelim.
Filler zeki ve hafızaları çok güçlü hayvanlardır. Hafızası güçlü insanlar için fil gibi hafızası var şeklinde benzetme yapılması da bu yüzdendir. Filler zeki ve hafızaları çok güçlü hayvanlardır. Hafızası güçlü insanlar için fil gibi hafızası var şeklinde benzetme yapılması da bu yüzdendir.
Tamam, ben şimdi kıyafetimi giyeceğim arkadaşlar. Açılıyor musun? En son böyleydim de.
Madalyon daha iyi. Arkadaşlar merhaba. Bay bay arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Yarın bölümde saçlarımı görürsünüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.